Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince, çocuklar sevinince, Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çın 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 çın, çık ortaya Tarçın.
Sesleri duyabiliyor musun? Duyamadın mı? Dinle, dikkatle dinle. Ne hoş bir ses. Peki bu sesi tanıyabildin mi? Evet, bu bir keman sesi. Bu kedi keman çalıyor. Ses çıkarıyor. Sesli. Bu kedi sessiz. Çünkü bu kedi mışıl mışıl uyuyor. Bu ses davul sesi. Davul sesi uzaktan hoş gelirmiş. <laughs> Bu da ne sesi böyle? Ah, neşeli maymun gitar çalıyor. Oo, zilleri çalan da kim? Kurnaz tilkiymiş zilleri çalan. Arkadaşlarım çok ses çıkarıyorsunuz. Az ileride uyuyan pamuk kediden daha büyük ve uyanınca size daha fazla kızacak biri var. Bu arkadaşlarım sesli.
Bu arkadaşlarım sessiz. <laughs> Pembe fil çok komiksin. Aa, o ses de ne? Yaşasın. Bu şarkıyı çok seviyorum.
Kuşburnu dut kiraz pancar. Yersen bunları güzel onlar. Yersen bunları pembe olur yüzün. Yersen bunları pembe. Yersen pekmez. Enerjin bitmez. Yersen pekmez. Enerjin bitmez. Yarışları kazanıp dere tepe aşasın. Mutluluktan coşarak hep en önde koşasın. Yalçın'ı dinle hadi sen de söyle. Yersen pekmez enerjin bitmez. Yersen pekmez enerjin bitmez. Enerjin bitmez.
Yersen pekmez enerjin bitmez. Enerjin bitmez.
Hmm. Hangisinden başlasam acaba? Şundan mı, şundan mı? Hmm.
Günaydın Kakule.
Günaydın. Osman, sen söyle.
Hı.
Hangisini önce yiyeyim? Hadi lütfen söyle. Söyle.
Ee, şu küçük olanı ye.
Olmaz, olmaz. Baksana, o büyük olandan daha taze. Onu tam iki dakika sonra topladın.
Hmm, o zaman büyük olanı ye.
Ha, ama bu çiçeğin aroması küçük olandan daha fazla. Önce bunu yersem ötekinin tadını yeterince alamam ki.
Sana yardım edemediğim için üzgünüm Kakule. Gitmeliyim. Daha dağıtmam gereken bir sürü gazete var.
Yardım edemezsin tabii. Ben de kime soruyorum? Ne bilir şu çocuk çiçek yemenin inceliklerini. Sen git gazetelerini dağıt. Zaten bugün geç kaldın. Fark etmedin sanma.
Hmm, ama gece ders çalışmam gerekiyordu. Sonra da uyuyakalmışım Kakule.
Aa, ne ala ne ala. Herkes gazete beklesin. Sen uyu mışıl mışıl. Böyle önemli işler çoluk çocuğa yaptırılmaz ki canım. Aa.
E, daha önce hiç geç kaldım gördün mü Kakule? Bu ilk defa oldu.
Evet, ilk defa ama acaba sonuncu da olacak mı? İş ne kadar basit olursa olsun önemli olan sorumluluğunu yerine getirmektir.
Biliyorum Kakule. O nedenle de çok üzgünüm. Çünkü yarın gazeteleri dağıtamayacağım.
Bak, hem biliyorum diyor hem de kaytarıyor. Ne oluyor? Bir gün geç kal, bir gün hiç gelme.
Kaytarmıyorum Kakule. Yarın çok önemli bir sınavım var da. Ama ben gazeteleri dağıtması için yerime birini bulamadım.
Sınavda önemli bir sorumluluk. Haklısın çocuk. Bu kaytarmak sayılmaz. Ne yapabiliriz? Biraz düşüneyim.
Teşekkür ederim Kakule. Sen düşünürken ben de kalan gazeteleri dağıtayım.
Dur biraz. O kadar uzun düşünmeme gerek yok. Gazeteleri dağıtacak birini buldum.
Kim? Kim dağıtacak?
Tabii ki ben.
Sen mi? E, yapabileceğinden emin misin?
Yapabileceğinden emin misin de ne demek? Sen bile yapabildiğine göre benim için çocuk oyuncağı.
Peki, teşekkür ederim Kakule. Ben sana adresleri vereyim.
Yok yok, gerek yok canım. Sen gazeteleri bıraksan yeter. Ben adresleri biliyorum zaten.
Aa,
Sen şimdi hemen evine git. Ben gazeteleri dağıtırım. Hadi bakayım.
sağ ol Kakule. Çok teşekkürler.
Ha.
Biliyor musun? Sen çok iyisin.
Yok canım, abartmaya gerek yok. Dostlar bugünler için vardır.
Hoşça kal Kakule.
Güle güle, güle güle. Yarın da uyuyup sınava da geç kalma sakın. Ha, çocuk işte. <laughs>
Yapamıyorum deme. Haydi sadece dene. Yapabilirsin dene. Haydi sadece dene. Sağ kolunu şuraya, sol kolunu buraya. Giy hırkanı da sırtına, ısınırsın onunla. Fermuarını çekersin, düğmelerse çok kolay. Bağcıklarını bağla, bak ne güzel hava. Yapamıyorum deme. Haydi sadece dene. Yapabilirsin dene. Haydi sadece dene.
Ya, ba, ya, ya, hoppa. Ne güzeller.
Merhaba Yalçın.
Elmer bak, dergilerin gelmiş.
Teşekkür ederim Yalçın.
Şey, Elmer bir şey sorabilir miyim? Bunları kim yazıyor? Arkadaşların mı?
Hayır. Hem bir kişi değil, bir dergi birçok kişi birlikte çalışarak çıkarır. Yazarlar, fotoğrafçılar, araştırmacılar.
Hmm, mesela kaç kişi?
Oo, çok kişi. Bir sürü.
Gülçin, Nurçin, Narçın, bir de ben. Dört kişi olabilir mi Elmer?
Olur tabii.
Peki yazarlar fotoğrafta çekerler mi?
Çekebilirler.
Peki araştırma yapabilirler mi?
Elbette yapabilir.
Hey! <laughs>
Evet, onları oraya. Tamam, oley, hoşça kal.
Yalçın yine bir şeyler peşinde. Acaba ne yapacak?
Yalçın koşarak eve gidiyor.
Diğerleri evdeydi. Herhalde onların yanına gidiyor.
Onları oyun oynamaya çağıracaktır.
Galiba bu sefer çok farklı bir oyun oynayacaklar. Bakalım neler olacak.
Oo, portakalı soydum, başucuma koydum.
Ee, koydum.
Ben
Hey, bir dakika durun durun.
Ay!
bir yalan uydum.
Beni dinleyin. Çok iyi bir fikrim var. Bir dergi yapacağız. Dergi yapacağız. <laughs> Dergi yapacağız.
Dergi mi? Ne dergisi?
Bilmem, öyle dergi işte.
Elmer'ın dergileri gibi mi?
Evet evet, hadi yapalım.
Elmer'ın dergilerinden mi? Ama nasıl yapacağız?
Yalçın, biz o kadar iyi okuma yazma bilmiyoruz ki.
Bu doğru.
Olsun.
Ah, ama resim yapabiliriz.
Aslında dergi çıkarırken fotoğraf da çekilebilirmiş ya.
<laughs> Ya ben fotoğraf çekebilirim. <laughs>
Evet.
Hmm, hmm, aa, tabii neden olmasın?
Hey!
Hey, yaşasın.
Hop. <laughs> La la la.
Hmm. <laughs> Hmm. Hmm. Ne resmi yapmam gerekiyor?
Hmm. E? Aa, peki ben neyin fotoğrafını çekeceğim?
Evet, araştırma da yapmalıyız.
Aa.
Röportaj da yapabiliriz.
Hı, hadi tamam.
Hadi gidip biraz araştırma yapalım.
Hadi. Ee,
Aa, aa, aa. Aa, ben buldum.
ha?
Kakule ile röportaj yapacağım.
Ne? Aa,
Hmm.
evet.
Hmm. Evet. Tamam. Neyin resmini yapacağımı biliyorum. Elmer'ın tavukları kuluçkada. Civcivler yumurtadan nasıl çıkıyor seyredip resimlerini yapacağım.
Tarçın, bu çok güzel bir fikir.
Hı hı.
Evet, evet.
Ben hala ne fotoğrafı çekeceğimi bilmiyorum.
Aa.
Hı?
Tamam. Ben de gidip kelebekler hakkında araştırma yapacağım.
Aa.
Nurçin, sen de benimle gelip fotoğraflarını çeker misin?
Evet, hadi hemen gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs>
E hadi o zaman iş başına.
Arkadaşlar, biz de bir dergi çıkaralım mı?
Seni bir uyandırabilsek belki çıkarabiliriz. Ama baksana, daha yüzünü yıkamamışsın.
Aa, haklısın. Gidip yüzümü yıkayayım.
Dişlerini de fırçala.
Hatırlattığın için teşekkür ederim Kırmızı.
Hala uyanamadı. Şimdi yüzünü yıkarsa açılır.
Umarım dişlerini fırçalamayı unutmaz.
Unutmaz, unutmaz. Bilirsin, bizler diş sağlığına çok önem veririz.
Ve tam üç kere fırçalarız. Fırçalarım dişlerimi, fırçalarım dişlerimi.
Üç kere fırçalarım tam dişlerimi bir günde. İnci gibi dişlerim, herkese gülümserim. Ben şekeri çok severim, bembeyaz dişlerim. Çünkü tam üç kere fırçalarım bir günde. Fırçalarım dişlerimi, fırçalarım dişlerimi, fırçalarım dişlerimi, fırçalarım dişlerimi, fırçalarım dişlerimi, fırçalarım dişlerimi.
<laughs> Çok güzel söylediniz. Biliyor musunuz? Benim bütün arkadaşlarım bu şarkıyı çok seviyormuş. Bana anne ve babaları mektup gönderiyorlar. Ve hepsi dişlerini günde üç kere fırçalıyormuş. E, tabii fırçalamayanlar da varmış. Ama yakında onlar da fırçalayacaklarmış. Çünkü onlar benim arkadaşlarım. Tarçın'ın arkadaşları dişlerini günde üç kere fırçalarlar.
İşte geldim. Elimi yüzümü iyice yıkadım. Dişlerimi de fırçaladım. Şimdi biz de dergi çıkarıyor muyuz?
Evet evet, bu çok güzel bir fikir. Şöyle rengarenk bir dergi yapalım. Ben bütün sayfaları sarıya boyayayım.
Hı, nedenmiş? Neden sarı olacakmış? Bütün sayfaları ben turuncuya boyarım, olur biter.
Olmaz! Düşünüyorum da bir dergide çoğunlukla kırmızı renk hakim olmalı. Böyle dergi daha dikkat çekici oluyor.
Sana katılmıyorum. Kırmızı sert bir renk. Bence mavi olmalı. Denizler gibi, gökyüzü gibi bakanın içi açılmalı.
Haklısın mavi. Yeşil de olmalı. Yeşil de bakanlara mutluluk verir. Dergimiz mavi ve yeşil olursa herkes çok beğenir.
Olmaz. Turuncu olmalı.
Hayır! Kırmızı!
Hayır hayır. Kahverengi olmalı.
Yeşil, yeşil de olmalı.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Lütfen tartışmayı bırakır mısınız? Daha renk konusunda bile anlaşamadınız. Birlikte nasıl dergi çıkaracaksınız?
Bekleyin. Önce çocuklar dergilerini çıkarsın. Sonra da siz çıkarırsınız.
İşte bu kadar. Bütün gazeteleri dağıttım. Osman bu iş için bir de para alıyormuş. Yaptığı da bir şey olsa. Tutuyorsun, ah, atıyorsun. İşte Mualla Hanım da teşekkür etmeye geliyor. Ee, tabii ilk defa böyle profesyonel bir hizmetle karşılaştı. <laughs> Aman Mualla Hanımcığım, teşekkür etmenize hiç gerek...
Kakule, bugün gazeteleri sen dağıtmışsın. Bu gazetenin hali ne? Gazete mi paspas mı belli değil.
Ne? Ne? Nesi var ki?
<laughs> Gazetemin her sayfası bahçenin ayrı köşesindeydi. Toplamak zorunda kaldım.
Şey...
Ah.
Herhalde biraz yüksekten bırakmışım. Rüzgar, rüzgar yüzünden böyle olmuştur.
O zaman o rüzgara söyle, gazetemi bütün olarak istiyorum. Anlaşıldı mı Kakule?
Ben...
Şu gazeteme bir bak Kakule. Yani şimdi nasıl okuyabilirim bunu? Bana bir söyler misin lütfen?
Bu rüzgar iyice abartmış canım. Ne istemiş zavallı gazeteden?
Canım dur bak Kakuleciğim, sen benimle dalga mı geçiyorsun şimdi?
Hayır. Gazetenize ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ben sana hemen anlatayım. Bak şimdi Kakuleciğim, gazetemi benim kapımın önüne bırakman gerekirken gitmişsin köpeğimin kulübesinin önüne atmışsın.
Ne? Demek köpek yaptı. Tahmin etmiştim zaten. Her atılan da tutulmaz ki canım. Ee, e, yoksa siz bu hayvanı aç mı bırakıyorsunuz? Gazeteyi yemiş. Kağıt mideye hiç iyi gelmez. Hele mürekkep. Sakın zehirlenmesin köpeğiniz. Bence hemen bir veterinere götürün. Bir gazete yüzünden hayvan ölürse sonra kendinizi hiç affetmezsiniz. Ha.
Önce, önce ben doktora gitsem daha iyi olacak.
E, elbette siz de gidin. Çok sinirlisiniz. Canım renginiz de biraz solgun gibi. Sıkıntıdan köpekler hep böyle sorun çıkartır zaten. Ben diyorum kuş besleyin diye. Hem gazetenizi de kemirmez.
Bir çocuk kitabı nasıl hazırlanır biliyor musunuz? Yazar amcalar ve teyzeler önce düşünür, hayal kurar ve böylece hikayesini yazar. Hikayesini yayın evine götürür. Orada tekrar tekrar okunup düzeltilir. Ressamlar hikayeyi Rengarenk ve capcanlı çizgilerle resimlerler. Sonra resimler ve yazılar en uygun şekilde kitabın sayfalarına yerleştirilir. Kitap hazır olunca matbaaya gider. Orada aynısından birçok kitap basılır. Hem de çabucak. Bize de kitabı keyifle ama incitmeden okumak düşer. Bu görüntüler çok ilginçti. Bir kitap için ne çok çalışan var. O kitabı okumak için sabırsızlanıyorum. Ya sen?
<laughs> Aa.
Çok güzel oluyor, çok.
Ha. Narçın, turuncu boyanı verebilir misin? Bir gaga yapıp vereceğim de.
Kakule için mi?
Evet.
İşte burada.
Teşekkürler.
Aa, biliyor musunuz? İpek böcekleri büyüdüğünde kelebek oluyormuş.
Aa, şey, Yalçın, bunu daha önce hiç duymamıştım.
Bak şimdi, İpek böceği bir süre kendi yaptığı kozanın içinde yaşıyormuş. Yaz gelince de kozadan çıkarlarmış. Tabii kelebek olarak.
Hı hı.
Aynı civcivler gibi. Onlar da yumurtanın içinde büyüyorlar, büyüyorlar.
Hı hı.
Sonra çıt yumurtayı kırıp çıkıyorlar. <laughs>
<laughs>
Ben geldim.
Aa, fotoğraflar.
Aa!
Aa,
Hani bakayım nerede? Hmm.
Bak Yalçın, ne kadar güzeller. Bak pembe çiçeğin üstüne konmuş. Bak bu da zaten pembeli kelebek.
Aa evet, bu da çok güzel. Ne kadar güzeller.
Bunlar da benekli kelebekler.
Ey, bunların ikisi arkadaş mı?
Bu da koza.
Bakayım, bakayım.
kelebek bunun içinde mi büyüyormuş?
Evet.
Hani bunun?
Evet.
Bak Nurçin, ben neler neler buldum bak.
Aa, ne kadar güzel.
Gördün mü?
Tırtıl.
Bak burada tırtıl var. Tırtıl da bu yaprağı yiyor işte.
Kelebek.
Bak burada da var tırtıl yaprağı yiyor, gördün mü?
Aa, burada da var.
Sonra büyüyor, kelebek oluyor.
Gülçin. Sayfalara numara yazmamız gerekiyor.
Hı hı.
Sen kaça kadar yazabilirsin?
Hmm, ben yirmiye kadar yazabilirim.
Aa, şey ya yirmi sayfadan daha fazla olursa?
Hı hı.
Peki dergimizin ismi ne olacak?
Hmm, isim mi?
Evet, her derginin bir ismi vardır.
Aa tamam, ben buldum. Hem de çok güzel bir isim. Yalçın'ın dergisi olsun.
Yalçın.
Yalçın. Hmm.
Tamam tamam, şaka yaptım şaka yaptım işte.
İsimsiz olsa olmaz mı? Dergi işte.
Olmaz Narçın, olmaz.
Çiçek bahçesi olsun mu?
Ya uzay dergisi olsun.
Öf.
Bu ormanımızın dergisi, tamam mı?
O zaman adı Çınçınlar Ormanı olsun.
Evet, bu çok güzel olur.
Tamam, karar verilmiştir.
İyi olsun.
Hadi artık derginin sayfalarını birleştirelim.
Hadi hadi.
Hadi. Evet. Hepsini aynı yerden delmemiz gerekiyor.
Önce sıralayalım arkadaşlar.
Ama neyle bağlayacağız?
Peki adı nerede yazacak?
Aa, kapak yapmadık.
Gülçin, zaten biz ismini nasıl yazacağız ki?
Ben gidip Elçin ablaya hemen yazdırırım. Hadi.
Bu mu olsun? Bu mu olsun? İp ince, kurdele kalın. İp mavi, kurdele de kırmızı. Hem, kurdele daha parlak. <laughs> Evet evet, kurdele olsun. İşte geldim.
Ver bakalım.
İşte getirdim.
Getir getir. Üstüne koy bunu da.
He.
Aa, tamam. Şimdi bir de tamam.
Alttan alttan geçir.
Aa.
Hmm.
İşte bitti.
Tamam.
Evet.
Artık bir dergimiz var. Hadi gidip Elmer'a gösterelim.
Evet.
Hadi
Hadi
Hadi hadi gidelim.
gidelim.
gidelim Elmer'a
Hadi.
<laughs>
gösterelim.
Ya ya.
Ya, ha?
Abi bir dakika dur.
Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Elmer, Elmer.
Ya nerelerdeydiniz bütün gün?
Sana bir sürprizimiz var Elmer.
Evet. Aa, öyle mi?
Bak Elmer, bunu biz yaptık.
Bu bir dergi.
Evet.
Çocuklar, siz bir harikasınız.
Kelebeklerin fotoğraflarını ben çektim biliyor musun?
Ben de onlarla konuştum.
Ben de civcivleri izledim. <laughs>
Çok da güzel resmetmişsin Narçın.
Elmer, ben de Kakule ile Röportaj yaptım.
Röportaj için harika birini seçmişsin Gülçin.
Yani dergimizi beğendin mi Elmer?
Bugüne kadar aldığım en güzel dergi.
Bu, bu benim fikrimdi Elmer. Bu benim fikrimdi. Benim, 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 benim fikrim.
Seni de fikrinden dolayı tebrik ederim. Çok iyi iş çıkarmışsınız Yalçın.
Ee...
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Söyleyin bakalım. Yani şimdi derginin ikinci sayısı ne zaman çıkacak?
Ne?
E? İkinci sayı mı?
Yani derginizi bir süre sonra yenilemelisiniz.
Yani yeniden mi yazacağız?
Evet. Elmer'a hep yeni yeni dergiler geliyor.
Oo.
<laughs> Çocuklar, dergilerin bazıları haftada bir, bazıları on beş günde bir, bazıları da ayda bir yayınlanır.
Elmer, biz hemen yarın çıkarabiliriz.
Çocuklar, eğer her gün çıkaracaksanız o dergi olmaz, gazete olur.
O zaman haftaya çıkaralım.
Şey, haftaya ne zamandı Elmer?
Tam yedi gün sonra.
Tamam, yedi gün sonra yenisini çıkartırız.
Evet.
Ben bu sefer karıncaları izleyeceğim. Aa, böyle. <laughs> Ya.
Ben de göldeki kuğuların fotoğrafını çekeceğim. Of, öyle güzeller ki.
Aa, ben Orman Komitesi'nin başkanı Aslan Kral'la röportaj
Elmer, Elmer, bak Elmer.
Evet.
yapacağım.
Evet.
Ben gölün hem sabah hem akşam hem de gece resmini yapacağım.
Evet, çok iyi fikir.
Bu çok ilginç olacak.
Ya, evet, Evet, evet. Bak Elmer, karıncaların gizli dünyasını araştıracağım.
Ben, bakın, burada şimdi bu dergide
Onlara o kadar iyi bir araştırma
Evet, ama
olduğu gibi böyle.
yapacağım ki herkes
ben bu çiçekten de yapacağım sonra.
Aslan Kral acaba
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık ortaya Tarçın.